Sunucu Mehmet Ali Erbil'in klibinde oynadığı fenomen Ece Ronay Bilir'i taciz ve tehdit ettiği iddiasıyla 8 yıl 10 aya kadar hapis cezası talebiyle yargılandığı davada dinlenen müşteki Ece Ronay Bilir, "Şikayetçiyim, cezalandırılmasını talep ediyorum" dedi. Mahkeme, apandisit ameliyatı olduğu öğrenilen ve duruşmaya gelmeyen Mehmet Ali Erbil'in mazeretini kabul etti. Klibinde oynadığı sosyal medya fenomeni Ece Ronay Bilir'e attığı mesajların ifşa olmasının ardından hakkında elektronik haberleşme aracıyla cinsel taciz, sesli, yazılı veya görüntülü bir iletiyle hakaret ve tehdit suçlarından 8 yıl 10 aya kadar hapis cezası talebiyle dava açılan Mehmet Ali Erbil'in yargılanmasına devam edildi. Anadolu 67. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya geçtiğimiz gün apandisit ameliyatı olan sanık Mehmet Ali Erbil katılmazken müşteki Ece Ronay Bilir ve taraf avukatları salonda hazır bulundu. Mahkeme hakimi sanık Mehmet Ali Erbil'in avukatının celse arasında sanığın bir hafta raporlu olduğuna dair dilekçe sunduğunu tutanağa geçirdi. Duruşmada söz alan müşteki Ece Ronay Bilir, Mehmet Ali Erbil'den şikayetçi olduğunu söyleyerek cezalandırılmasını talep ediyorum dedi. Müşteki avukatı Ali Fuat Tatlı ise sanığın sosyal medya platformlarından açmış olduğu canlı yayınlardan anlaşılacağı üzere sağlığı gayet yerindedir diye konuştu. Sanık Erbil'in avukatı Şeyda Yıldırım, müvekkilinin geçirmiş olduğu ameliyat ve sağlık raporuyla mazeretli olduğu ortadadır diyerek gelecek celse müvekkilini hazır edeceğini söyledi. Mahkeme ara kararında sanığın mazeretinin kabulüne karar vererek bir önceki celse sanık hakkında çıkarılan zorla getirme kararının yerine getirilmesi çerçevesinde yeniden zorla getirme emri düzenlenmesine hükmetti. Duruşma eksiklerin giderilmesi için ertelendi.